Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra. Mavili Elektronik Akademi Biriminde görev almaktayım. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta salı günü de bir webinar konusuyla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yangın alarm santralleri konusuna bakacağız. Öncelikle yangın alarm santralinin ne olduğundan ve ne amaçla kullanıldığından bahsedelim. Çeşitli tip algılama elemanlarından, yani dedektör, buton gibi bu elemanlardan gelen bildirimleri değerlendirip uyarı elemanlarını, yani sirenleri ve flaşörleri ve kontrol elemanlarını, yani röle modüllerini aktif duruma getirmek amacıyla kullanılıyor. Yangın alarm santrali aslında sistemin yöneticisi diyebiliriz. Bu noktada iki tane santral çeşidimiz var. Akıllı adresli santraller ve konvansiyonel santrallere bakacağız. Akıllı adresli yangın alarm santralleri çevrimlerden oluşur ve her bir çevrime 127 tane cihaz bağlanabilir. 1 ve 16 çevrim kapasiteli santraller mevcuttur. Bir çevrim, iki çevrim olabiliyor. Genelde 8 çevrim santraller kullanılıyor. Çok daha büyük mahalleler içinde ekranda gördüğünüz kırmızı kasalı, yani 16 çevrimli santral tercih edilebiliyor. Adresli santral üzerinde bulunan ekrandan yangın ve hata durumları noktasal olarak görüntülenebilir. Adresli santraller sebep-sonuç senaryolarına uyumludur. 1000 tane olay kaydı hafızası mevcuttur. Santraller üzerinde bulunan Modbus ve BACnet çıkışları ile bina yönetim sistemleri ile entegre olabilir. Santraller ile binadaki anons sistemleri entegre olup yangın, acil durum anında binada bulunan anons sistemlerine canlı ya da kayıtlı anonsların yapılması sağlanabilir. Ekranda da gördüğünüz gibi bir loop hattına, yani bir çevrimi adresi sistemde 127 tane adres bağlanabiliyor. Yani 127 adresli olabiliyor. Her birinin kendine özel bir adresi olduğu için herhangi bir yangın çıkması anında burada noktasal tespit yapılıyor. Evet. Adresli sistemin çalışma prensibindeki sorgumuz döngü halindedir. Yani döngü santralden çıkar ve santrale geri girer. Bu noktada çevrimde bulunan bütün adresler sürekli olarak kontrol edilir.
Eğer adresli sistemde sorgulama yapılırken bir alarm durumu varsa nasıl tepki veriyor? Sorgulama yapılırken çevrim hattındaki herhangi bir adresten yangın uyarısı alırsa bu uyarı panele bildirilir ve sistem alarma geçirilir. Bir çevrimin sorgu süresi 7,5 saniyedir. Herhangi bir yangını algıladığı zaman o sorguyu kesip santrale iletmesi ise 1,5 saniye sürer. Akıllı adresli sistemdeki network çalışma yapısından bahsedelim. Demiştik 64 tane santral olabiliyor bir network'te. Tek bir santralden bütün network'te bulunan santralleri izleyip kontrol edebiliyoruz. Uzaktan santrallere komut gönderebiliyoruz. Gördüğünüz gibi 64 tane santral hep bir arada network yapısına dahil edebiliyoruz. Evet, santral çeşitlerinden devam edecek olursak konvansiyonel yangın alarm santrallerini görmekteyiz. Adresliden farklı olarak konvansiyonel santraller bölgesel olarak algılama yapar. Konvansiyonel santraller 2, 4, 8, 12 ve 16 gibi farklı bölge seçenekleri vardır. Konvansiyonel sistemlerde yangın uyarısı bölge hattından geldiği için yangının kaynağı noktasal değil bölgesel olarak tespit edilebilmektedir. Santral üzerinde bölge sayısı kadar bulunan yangın ve hata ledleri sayesinde sistemde meydana gelen yangın ve hata durumları panel üzerinden izlenir. Konvansiyonel sistemlerde bir döngü mantığı yoktur. Hat tek yönlüdür. Hat sonu direnciyle sonlanır. Burada bir hatta en fazla 32 tane cihaz bağlanmaktadır. Dediğimiz gibi bölgesel algılama mantığı yoktur. Noktasal olarak şu cihazdan alarm geldi gibi tespit söz konusu değildir. Şu bölgeden yangın alarmı geldi durumu daha iyi açıklayacaktır. Konvansiyonel sistemin çalışma prensibine bakacak olursak eğer normal bir durum varsa ortada hat direnci ile hat sonu direnci birbirine eşittir. Çünkü konvansiyonel sistemlerdeki yangın ya da hata durumunu anlamak için hattın sonundaki direnci referans alıyoruz.
Yangın anında dedektör algılama yaptığında ya da butona basıldığında alarm direnci oluşacak ve bu durumda hat direnci 200 ile 1 kilo ohm arasında bir değeri bize gösterecektir. Bu yangın anında konvansiyonel sistemden aldığımız değer. Hatta meydana gelebilecek bir kısa devre durumunda hattın direnci 0 ohm olarak bizlere görünecektir. Hattın kopması durumunda da hattın direnci sonsuz olarak görünecektir. Konvansiyonel sistemlerdeki network yapısına bakacak olursak, konvansiyonel network yapısında toplamda 32 tane santral birbirine bağlanabiliyor. Bu 32 tane santralden bir tanesinin tekrarlama paneli olması gerekiyor. Şu sol altta gördüğünüz cihaz tekrarlama paneli. Gördüğünüz gibi diğer kalan 31 yere de santral yerleştirilmiş. Bir tanesi de tekrarlama paneli. Oradan diğer network yapısındaki cihazlar kontrol edilebiliyor. Evet, ilgili standart maddelerini gözden geçirecek olursak bu noktada öncelikle binaların yangından korunması hakkındaki yürürlülük maddelere, daha sonra da EN 54'e 14 standartlarına bakacağız. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddelerinin en güncel versiyonu 2018 yılında yayınlanmış versiyonu. Şu an bizim basımlarımızda projelerde uygulanan maddelerde 2018 yılına ait. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddelerinin 5. kısım 4. bölümde yangın algılama ve uyarı sistemlerinden bahsediyor. Yangın kontrol panelleri ve kablolar maddesinde biz de bu maddeleri birlikte gözden geçirelim. Madde 77 ile başlayalım. Öncelikle yangın kontrol panelleri ve tekrarlayıcı paneller aşağıdaki belirtilen şekilde olmalı. Kontrol ve tekrarlayıcı paneller binanın tercihen zemin katında veya kolay ulaşılabilir bölümünde ve sürekli olarak görevli personel bulunan bir yerinde tesis edilir. Yangın kontrol panelinin tesis edildiği yerde personelin bulunamadığı zaman aralıkları varsa bu sürelerde sürekli personel bulunan ikinci bir mahalde veya daha fazla mahalde tekrarlayıcı paneller tesis edilir. Kablolar maddesiyle ilgili de bir yangın sırasında çalışır durumda kalması gereken öncelikle yangın kontrol panellerinden sesli ve ışıklı uyarı cihazlarına, sesli tahliye sistemi, amplifikatör ve hoparlörlerine ve acil durum kontrol cihazlarına giden sinyal ve besleme kablolarının, itfaiye ve yangın mücadele ekiplerine haber vermek için kullanılan kabloların bina içerisinde kalan kısımlarının, Ana yangın kontrol paneli ile tali yangın kontrol panelleri ve tekrarlayıcı panellerin birbirleri arasındaki haberleşme ve besleme kablolarının, bütün yangın kontrol panellerine ve tekrarlayıcı panellere enerji sağlayan besleme kablolarının yangına karşı en az 60 dakika dayanabilecek özellikte olması şarttır. Bir yangının algılanmasından sonra uzun süre çalışır durumda kalması gerekli olmayan yangın uyarı butonlarında, algılayıcılarda ve yangın kontrol panelleri arasındaki kablolarda ve enerjisi kesildiğinde tehlikeli bir durum oluşmayan elektromanyetik kapı tutucuları ve benzeri cihazlara giden kablolarda yangına dayanıklılık özelliği aranmayabilir. Çünkü dedektör yangını algıladıktan sonra görevi tamamlanmış oluyor. Keza buton diğer sistemlere haber verdikten sonra görevi bitmiş oluyor. Bu gibi cihazlarda yangın kablolarında yangına dayanıklılık özelliği aranmıyor. Gelelim yerleşimine, santrallerin yerleşimine bakalım. Ekranın ve göstergelerin yüksekliği masaüstü uygulamalarında zemin seviyesinden en az 89 santim olmalı. Diğer tüm uygulamalarda bitmiş zemin seviyesinden ekranın ve göstergelerin yüksekliği en az 1.4, en çok da 1.8 metre olmalı. Görüş açısının tüm operatörler ve sorumlu kişiler tarafından kolayca okunabilmesinin sağlanması için özen gösterilmeli. Dediğimiz gibi hem kontrol ekiplerinin hem itfaiye ekiplerinin kolay ulaşılabileceği yerde olması gerekiyor santrallerimizin. Evet, benim size santraller konusunda bu hafta aktaracaklarım bu kadardı. Katılımlarınız için teşekkür ederim. Haftaya yeni bir webinarda görüşmek üzere.